bin dokuz yüz altmış yılında Kayseri'de doğan Gürsel Korat, yüksek öğrenimini Ankara Üniversitesi'nde tamamladı.
Benim edebiyatımda sultanlar, krallar, kraliçeler yoktur. Benim edebiyatımda yalnızca sıradan insanlar vardır.
Sormak istediğim şey aslında kitabın biraz da ismiyle alakalı.
Evet, en duygusal davrandığım tek kitabım herhalde odur. E, tek olarak da kalacaktır.
Biz Erciyes Üniversitesi olarak bütün sosyal kültürel faaliyetleri destekliyoruz. Bu bağlamda çok ünlü ve önemli bir yazarımızın burada olmasından fevkalade memnuniyet duyuyorum.
Evet, Gürsel hocamız hemşerimiz olarak da bizim buraya gelmesinden fazlasıyla memnuniyet duyduğumuz hocamız, akademisyen kimliğiyle, aynı zamanda da roman yazarı kimliğiyle kendisine de minnettarız.
Ben Deniz yıllardır okuyorum. Bir hayranı olarak onu burada hocamın hemen bütün kitaplarını okuttum. Heyecanla okurum. Bir İç Anadolu aydını olarak, İç Anadolu topraklarından neşet etmiş bir insan olarak onun yazdığı bütün kitapların tarihle, hakikatle, coğrafyayla, insanla nasıl hercümerc olduğunu, nasıl birbirine girdiğini her zaman hayranlıkla okumuşumdur.
Gürsel hocamız Kayseri'nin sokaklarında, Kapadokya'nın mağaralarında, kiliselerinde, dehlizlerinde, Kayseri'de. Kayseri'nin ev sahibi zaten, yerlisi, hemşehrimiz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Çok memnun olduğumuzu ifade ediyoruz. Gürsel Hoca'nın çok yönü var tabii ama romanları müthiş.
Bütün Kayserilere övünerek size söyleyebilirim ki Kalender'in üçüncü bölümü tamamen Kayserlicedir. Baştan sona Kayserlice konuşan bir insanın anlattığı hikayedir. Burada doğrudan doğruya Kayseri'yi anlatır hem de. bin beş yüz yirmi yedi yılındaki Osmanlı ordusunun ele geçirilişini, işte Osmanlı ordusundan paşanın kaçırılışını, Sarıhan'da tutuluşunu, cariyelerle birlikte falan filan orada bir yaşanan bir şeyi anlatır. Yasaklı olan bir dervişin, yasaklı derviş nedir? Babagan derviş. O dervişin bir kadına tutulmasıyla ilgili bir hikayedir. Ne büyük çelişki değil mi? Ne büyük bir edebi. Benim üzerinde durmak istediğim şeyler bunlardır. Bunlar geri plandır arkadaşlarım. Size şu ana kadar anlattığım her şey geri plandır. Bunların hiçbiri size öğretilmek için edebiyatta yoktur. Olmamalıdır. Edebiyat böyle bir şey değil. Edebiyatta sahne her zaman büyük olayların üzerine kurulur. Sanıyorlar ki ben bunları yazdığım için ne güzel şiirler yazdım diye övünüyorum. Arkadaşlarım, ben bunların alıntı olmadığını göstermek için yazıyorum kitaplarıma. Çünkü sanıyorlar ki bir yerden aldım bunu. Yani öyle şey olur mu? Romanda alıntı olmaz. Bakın, Edebiyat Fakültesinden çıkan insanlara bunu söylemem lazım. Alıntıyla roman yazmayın. Sakın ha. Böyle şey olur mu? Roman tamamen insanın Muhayyilesinin ürünüdür. Heriflerin yığ yarıldı da içine mi girdi bu deyyuslar deyin sokurdana sokurdana köşeyi bucağı kişiflemeleri görelesi bir şeydi. Burada çocukluğumun ninelerini hatırlayarak yazdım. Hep içimde konuştular. Sokurdanı sokurdanı, mırmır ederek, tokaş kafalı, bir sürü şey. Bu benim için edebi olan kaynaktır. Edebiyat burada saklıdır. İnsanda saklı, tarih bilgisinde değil. İnsanlığın sanatı eşsizdir ve gerçekten insanı anlamak için başka bir yol da yoktur. Diğerleri hep kitabı anlatır. Yani en son şöyle yazmışım işte, insan nereli olacağını seçemez, yani buralı olmayı seçemez ama nereyi ve nasıl yazacağını seçebilir. Ben bunu seçtim.